Bir gün ormanın derinliklerinde yürüyüş yapan bir bilge, yolda bir karga ile karşılaştı. Karga, kararmış tüyleriyle gökyüzünde özgürce süzülen diğer kuşların aksine kendini oldukça mutsuz hissediyordu. Gözleri içindeki derin hayal kırıklığını yansıtıyordu. Bilge, karganın bu halini görünce yanına yaklaştı ve sordu. "Neden bu kadar üzgünsün dostum?" Karga başını kaldırıp Bilge'ye baktı. "İnsanlar beni çirkin buluyor," dedi. "Her zaman yargılanıyorum. Diğer kuşlar gibi güzel tüylerim yok. Onlar uçarken ben sadece bakıyorum. Hayatımda bir anlam bulamıyorum." Bilge, karganın sözlerini dinledikten sonra ona bir soru sordu. "Başka bir kuş olmak ister miydin?" Karga düşünmeden yanıtladı. "Evet, bir kuğu olmak isterdim. Kuğular ne kadar zarif, ne kadar güzel. Onların mutluluğunu görmek için her şeyi yapardım." Bunun üzerine Bilge, kargayı cesaretlendirdi. "O zaman kuğunun peşinden git. Belki de aradığın mutluluğu orada bulursun." Karga, Bilge'nin sözlerinden cesaret alarak yola koyuldu. Ormanın derinliklerinden geçerek göl kenarına ulaştı. Uzaktan suyun üzerinde süzülen kuğuları gördü. Onların zarif hareketleri, karganın içindeki kıskançlığı daha da körükledi. Kuğuların güzelliği karşısında kendini daha da çirkin hissetti. Onların mutluluğunu görmek için orada durdu. Ama bir süre sonra kuğuların yanına yaklaşmaya cesaret edemedi. Karga gölün kenarında otururken bir başka kuşun sesiyle irkildi. Bu, parlak tüyleriyle dikkat çeken bir papağandı. Karga, papağanın renklerine hayran kaldı ve onu izlemeye karar verdi. Papağan, kargayla göz göze geldiğinde gülümsedi. "Neden bu kadar üzgünsün?" diye sordu. Karga, içinde bulunduğu durumu anlattı. "Ben bir kuğu olmak istiyorum ama kendimi çirkin hissediyorum." Papağan karganın sözlerini dinledikten sonra başını salladı. "Biliyor musun, ben de senin gibi hissediyorum. İnsanlar benim tüylerime hayran kalıyor ama ben özgür olamadığım için çok üzgünüm. Güzelliğim yüzünden avcılar beni sürekli takip ediyor. Onların gözünde ben sadece bir süsüm. Gerçek mutluluğu bulamıyorum." Karga, papağanın sözleri karşısında şaşırdı. "Ama sen çok güzelsin. Neden bu kadar üzgünsün?" Papağan gözlerini yere çevirdi. "Güzellik, özgürlüğün önünde bir engel olabiliyor. Ben de bir tavus kuşu olmak isterdim. Onların tüyleri benimkilerden çok daha etkileyici." Karga, tavus kuşunun peşine düşmeye karar verdi. Ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Bir süre sonra tavus kuşunu bir ağaçta otururken buldu. Tavus kuşu, karganın yaklaşmasını görünce gülümsedi. "Nasılsın dostum?" diye sordu. Karga, tavus kuşuna olan hayranlığını dile getirdi. "Senin gibi güzel olmak isterdim." Tavus kuşu, karganın bu sözlerine gülümseyerek yanıt verdi.
Ama ben de senin gibi özgür olmak isterdim. Benim güzelliğim kafeste yaşamama neden oluyor. İnsanlar beni sadece güzelliğim için istiyor. Gerçek mutluluğu bulamıyorum. Karga bu sözler karşısında derin bir düşünceye daldı. Yavaş yavaş anladı ki herkesin kendi zorlukları vardı. Güzellik, mutluluğun garantisi değildi. Karga, yolculuğunda öğrendiği dersleri düşündü. Diğerlerinin sahip olduğu şeyler onların mutluluğunu garanti etmez. Herkesin kendi mücadeleleri var ve gerçek mutluluğu başkası olmayı istemekten vazgeçip kendi kimliğimi kabul etmekle gelir. Karga, ormanın derinliklerinde geçirdiği bu yolculuk sırasında kendisini daha iyi tanımaya başladı. Kendi tüylerinin, kendi özelliğinin, kendi kimliğinin değerini anladı. Gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Artık başkalarıyla kendini kıyaslamanın bir anlamı olmadığını biliyordu. Kendisi olmayı kabul ettiğinde içindeki mutluluğun kapılarını aralayacağını hissetti. Karga, Bilge'ye geri dönmeye karar verdi. Yolda kendini daha hafif hissediyordu. Ormanın güzellikleri artık ona daha parlak görünüyordu. Bilge, kargayı karşıladığında gülümsedi. "Nasılsın dostum? Yolculuğun sana ne öğretti?" Karga, Bilge'ye tüm yaşadığı deneyimleri anlattı. "Artık başkaları gibi olmak istemiyorum. Güzellik, mutluluğun anahtarı değilmiş. Herkesin kendi zorlukları var. Ben de kendi kimliğimi kabul ettim ve bu beni özgürleştirdi." Bilge, karganın sözlerini duyduğunda içten bir gülümsemeyle karşılık verdi. "Gerçek mutluluk kendini olduğun gibi kabul etmekten geçer. Başkalarının onayına ihtiyacın yok. Kendi öz değerini bilmek seni özgür kılar." Karga, Bilge'nin sözlerini dinlerken içindeki mutluluk hissinin daha da güçlendiğini fark etti. Artık ormanın derinliklerinde özgürce uçabiliyor, kendi güzelliğini kabul edebiliyordu. Hayatın beklentilerle dolu olduğunu biliyordu. Ama artık bu beklentilere takılmıyordu. Kendisi olmanın verdiği özgürlük ona gerçek mutluluğu getirmişti. Karga, hayatın kıyaslamalarla dolu bir yolculuk olmadığını, aslında kendini kabul etmenin ve sevilmenin en önemli şey olduğunu anladı. Ve bu ona en büyük mutluluğu getirdi. Kendin olmanın avantajları. Günümüz dünyasında sosyal medyanın etkisiyle herkesin bir başkasına benzeme çabası içinde olduğunu görmek mümkün. Ancak bu benzerlik arayışının içinde kendin olmanın değeri her zamankinden daha önemli hale geliyor. Kendin olmak sadece bireysel özgürlüğün bir yansıması değil, aynı zamanda kişisel gelişimin ve mutluluğun anahtarıdır. İşte kendin olmanın sunduğu bazı avantajlar. 1. İç huzur ve mutluluk. Başkalarının beklentilerine göre yaşamak sürekli bir baskı ve stres kaynağıdır. Oysa kendi değerlerine ve inançlarına sadık kaldığında kişi daha huzurlu ve tatmin olmuş hisseder. Çünkü başkalarını memnun etmek için değil, kendi mutluluğu için yaşar. 2. Güçlü ve sağlam ilişkiler.
Samimi ve dürüst bir kişi olmak, insan ilişkilerinde güven yaratır. Kendin olduğunda etrafındaki insanlar seni olduğun gibi kabul eder. Bu da ilişkilerde maskesiz, daha sağlam ve gerçek bağların kurulmasına olanak tanır. 3. Kişisel gelişim ve özgüven, kendi yolunu çizmek ve bireysel seçimler yapmak, kişinin kendine olan güvenini artırır. Hatalar bile kişisel gelişimin bir parçası olur. Başarıya ulaştığında ise bu, tamamen senin emeğin ve azminin bir sonucudur. 4. Yaratıcılık ve özgünlük. Kendin olmak, özgün düşünceler ve yaratıcı fikirler üretmenin kapısını aralar. Toplumun dayattığı kalıpların dışına çıkarak kendi bakış açını yansıtabilir ve farklılıklarınla öne çıkabilirsin. 5. Daha az stres, daha fazla enerji, başkalarını etkilemek için rol yapmak yorucudur. Kendin olduğunda ise enerjini olduğun kişiyi geliştirmeye ve tutkularını takip etmeye harcarsın. Bu da daha sağlıklı ve dengeli bir yaşam sağlar. 6. Kararlarında tutarlılık. Kendi değerlerine sadık kalan bireyler, kararlarını daha net ve kararlı bir şekilde alır. Bu tutarlılık hem kişisel hem de profesyonel yaşamda güvenilir bir profil çizer. Sonuç olarak kendin olmak belki ilk etapta zor gibi görünebilir. Çünkü toplumun beklentileri bazen bu özgürlüğü kısıtlar. Ancak uzun vadede bireyin gerçek potansiyeline ulaşması ve tatmin dolu bir yaşam sürmesi için en önemli adım kendi kimliğini kucaklamaktan geçer. Unutma, dünyada senden bir tane daha yok ve seni özel yapan da bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.